Yalnız bırakmayın. Gönüllü arkadaşlara çok teşekkür ederiz. Yani gerçekten çok zor durumdayız. Allah sizin de yardımcınız olsun inşallah. Hep bu işlerle uğraşanların yardımcısı olsun. Siz de bizleri yalnız bırakmayın. Çok sağ olun. Allah yardımcınız olsun. Amin, amin.
Ya umarız her şey düzelir, her şey.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Allah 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 Rahman Rahim'dir. Allah büyük.
Aman ne
Elbette bu bir gün duracak. Ulan benim cigaram var.
Gel gel.
Şu T V'ye vereceğim seni.
Yok.
Songül ablanın fotoğrafını çekin.
Eski şeker pancarının ambarıdır.
Tamam tamam.
Onun yeri de gelip burayı bir sefer tespit etmediler. Gelene bir buraya buraya
Hele burayı daha arayacağım.
Çek abi sen çek.
Hadi çek abi çek.
Allah yardımcın olsun.
Biz bütün gönülleri Van'a bekliyoruz. Bütün arkadaşları Van'a bekliyoruz.
Bütün gönüllüleri Van'a bekliyoruz. Bütün gönüllü arkadaşları Van'a bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok, çok teşekkür ederiz hepsine.
Eyvallah.